Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte metresiz su kayağı yani su botu yapacağız. Bazı kişilerin metresi yok, yani bunu bu. O yüzden onlar için e, metresiz bir tane güzel bir bot yapacağız. E, ilk önce e, elli tane metal bloğu, yani bundan. Bir tane araba koltuğu bundan. on tane cam bloğu ve bir tane e, motor lazım. Bot motoru. Metali alıyoruz. Clear'ın altında artı kısmı var. O bizi lazım şu anlık. İlk önce bir, iki, üç, dört, beş. beş tane blok koyuyoruz. beşe beşlik kare yapacağız ilk. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Karemizi yapıyoruz hızlıca. Öyle. Metreli daha güzel yapabilirsiniz siz de metreniz varsa. Şimdi Move kısmından sıfır ikiye geliyoruz. Ve rotate'dan rotate işte move'un altındaki ne on beşe getiriyoruz. Bilgisayardan oynuyorsanız R'ye basıyorsunuz ve bunu içeriye sokuyorsunuz ve burada hiç bir şey gözükmeyecek. Kusursuz gibi olacak. Bir tane çıkıntı var, ondan da bir şey olmaz. Yani iki tane koyuyoruz üst üste. Yine R'ye basıyoruz. Şimdi biraz içeriye girecek. Böyle içeride biraz çıkıntı olacak. Yine iki tane koyuyoruz bu şekilde. Ve bir tane daha R'ye basıyoruz. Bu, bu da böyle oluyor. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane döndürüyoruz. beş defa döndüğünde e, karşıdakinin aynısını yapıyoruz. Yine R olmadı. Şimdi dört tane R lazım. bir, iki, üç, dört. dört tane. bir, iki. Şimdi ise üç tane R lazım. bir, iki, üç. bir yapalım. Böyle yaparsak e, güzel oldu bence. Yani şey olsaydı tabii.
Metreli yapsaydık çok daha iyi olurdu. Şimdi buraları doldurduk. Şimdi Match Block'u açıyoruz. Bunları tekrar eski haline bir doksana getiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya beş tane yapıyoruz. Burada iki tane boşluk kalacak şekilde blok koyuyoruz. Tam karşısına da aynı şeyleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Zaten üstüne koyduğumuzda direkt aynısı geliyor. Burada yarım blokluk yapmıştık. O yüzden yarım. Evet. Evet, oldu. Şimdi, şimdi cama geçtik. Camları böyle o blokların üstünden koyuyoruz. Teker teker. Evet. Katman katman yapıyoruz yine her şeyi. Tamam. Güzel oluyor. Ve bunları isterseniz boyayabilirsiniz. Ben boyayacağım şimdilik. Beyaza boyayayım. Boya lazım ama ilk önce. Boyanız yoksa boyamanıza gerek yok ama boyamayınca biraz kötü gözüküyor. Boyayınca çok fark oluyor gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi kırmızı şeritler çekelim isterseniz süslemek amacıyla. Böyle. Heh, tam. Böyle böyle yapalım o zaman. Evet, bunları da kırmızı yapabiliriz. Böyle süsledik. Bence daha da güzel oluyor. Bunlar beyaz kalmamış. Evet. Bunları yine beyaz yapıyoruz. Karşı tarafa da kırmızı şeritleri çekelim. Jet ski'miz e, az kaldı olmasına. Bir tane araba koltuğu ve son olarak da buraya bir tane e, motor. Bot motoru. İsterseniz ama biraz yükseğe koymanız lazım. O yüzden buralara da blok koyabilirsiniz. Böyle koyacaksınız işte. Bunları beyaz boyayalım. Evet, oldu. Bunları da beyaz boyayabilirsiniz. Kırmızı da boyayabilirsiniz. Bence güzel oldu. Bakalım nasıl olacak.
Bence güzel oldu. Yani sadece birkaç blokla, yani elli blokla falan bu kadar güzel bir gemi yaptık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.